Tabii. Eda ben, KTÜ Maliye son sınıf öğrencisiyim. 5. senem aslında da son senem bu sene inşallah. Rizeliyim, Rize'de oturuyorum. 22 yaşındayım.
KTÜ Maliye bölümündesin. Bölümünü tercih etme sebebin neydi ilk başta?
İlk başta çok anlamsız, yani aramızda hiçbir şey yok. Şöyle söylesem hiçbir bağ yok aslında. Ben sayısal bölüm mezunuyum çünkü. Sözel bir bölüm çünkü sözel bölümden tercih ediliyor ama şöyle bir şey oldu. Bir dahaki seneye bırakmak istemedim aslında. Ondan dolayı tercih ettim. Maliye bölümünde araştırınca daha iyi, önü açık bir bölüm. Annemin deyimiyle de geleceği olan bir bölüm dedi. Her yerde iş. Ondan dolayı maliye bölümündeyim. Mutlu muyum? Mutluyum hayatım. Mutluyum, mutluyum.
Ya evet, yani İktisat Fakültesinde önemli bölümlerden biri aslına bakarsan maliye. Yani İktisat Fakültesine karar verdikten sonra maliye çok şey değil, yani uçuk bir karar değil.
Öyle. Evet.
Okulumuzda bölüm nasıl sence? Maliye bölümü hocalar olarak genel olarak yeterli mi eğitim? Nasıl görüyorsun?
Fazlasıyla yeterli ya. Biz bundan şikayet ediyoruz aslında. Fazlasıyla teknik bilginin yanında mesela defter tutturuyorlar bize. En basit örneğiyle böyle vereyim. Şu an defter tutma yok hiçbir piyasada. Biliyorsundur sen de. Bilgisayar üzerinden oluyor her şey ama bize defter tutturuyorlardı. Ondan dolayı fazlasıyla zorluyorlar. Yararı var mı? Tabii ki var. Bu sene mesela ben KPSS'ye girdim şansımı denemek için. Yani hocalarım söylediği her şey neredeyse çıktı yani. Ne gerek var dediğim her şey çıktı KPSS'de. O yüzden kesinlikle iyi yani ya. Memnunum. Herkes memnun aslında. Şikayet ediyorlar biraz ama memnun herkes bence.
İşte o biraz fazla değer veriyorlar öğrenciye. Çok şey öğrensin istiyorlar. Biraz o yüzden bizi yoruyorlar.
Evet. Evet. Yusuf Sürmen vardır. Namını herkes bilir. O zaten ayrı bir şey. Çok çok teknik şeyler öğretiyor. Yani bakalım.
Prensipleri olan bir
Evet. Duymuşsundur sen de illaki.
bizim hocamız muhasebe dersimizde sevdiğimiz bir hocamızdı.
Bilmeyen kimse. <laughs> Evet. Selamlar olsun.
Kesinlikle. Bir şey diyeceğim, bu bize defter tutuyorlardı falan dedim de bizde mesela muhasebeyi biz de normal deftere tutuyorduk. Normalde şu an işletmelerde hep bilgisayardan tutuluyor bu kayıtlar. Size öyle bir ders verildi mi?
Aslında bir eleştiri yapacak olursak bu yandan bir eleştiri yapabilirim. Uygulamalı bir dersimiz yok.
Evet.
YMY defteri, defteri kebir, yani hep kağıt üzerinden tutuluyor bizde. Yani uygulamalı bir sürü uygulama var aslında muhasebe üzerine. Hepsini bilmen lazım.
Evet.
Hele ki özel sektöre girmek istiyorsan. Ama sana bırakıyorlar yani kendini geliştir, kendini öğren diyorlar. O yönden gerçekten bir sıkıntı var.
Yani bizim bölümde de öyle bir sıkıntı vardı. O yüzden sordum acaba maliye bölümünde var mı diye. Maliye bölümünde peki mezun olunca planların arasında neler var?
Mezun olduğunda ne iş yapmak istiyorsun? Ya da ne iş yapabiliyor maliye bölümü?
Aslında çok her türlü iş yapıyor aslında yani. En geniş çaplı şöyle söyleyebilirim. Paranın olduğu her yerde maliye bölümü var. Maliye bölümü demek aslında para, mali, finans demek. Ama benim düşüncem kamudan çok KPSS'ye girdim dedim az önce, biraz çelişecek ama özel sektörde çalışmak istiyorum kendimi daha çok geliştirmek açısından. Özel sektör içinde bayağı süslü bir CV'niz olması gerekiyor. O da zor ama özel sektörde istiyorum. Yani özel sektörde istiyorum. İnşallah.
Maliye bölümünde aslına bakarsan herkes maliye bölümünü tavsiye eder İktisat Fakültesinde. Yani ben işletme tercih ettim ama çevremde herkes maliyeye geçsene falan diyordu.
Hı hı.
Sence bu maliye denildiği kadar farklı mı yani? Dedik ya birbirine benziyor, iş olanakları sağlıyor birbirine. Maliye peki
Aslında dersler aynı aşağı yukarı ya gördüğümüz dersler.
ya siz daha çok muhasebe dersi alıyorsunuz tahminimce.
Ama biz olarak
Maliyet üzerine falan.
hmm,
Bizden mesela muhasebe ana dersimiz, maliyet muhasebesi ana dersimiz değil mesela.
hı hı.
Sizde maliyet muhasebesi falan bayağı detaylı.
Maliyet muhasebesi bizde detaylı ama seçmeli olarak. Yani isteyen seçebiliyor. Zorunlu değildi bizde. Yani ben de öyle değildi. 2 sene önce falan aldım muhasebe dersini. Zorunlu değildi. Muhasebe 1 ve 2 olarak gördük biz.
Aynen biz de öyle aldık.
Öyle. Yani maliyet muhasebesi zorunlu değildi maalesef bizde. Ben de seçmemiştim açıkçası.
Bölüm olarak yani diğerlerinden çok bir artı olarak yaptığı bir şey var mı sence? Ne bileyim işletme yerine maliye mezununu tercih ederler mi yani? Ya da çalışma.
Ya bizim şey ben mesela şeye çok şaşırmıştım. İlk bölüme üniversiteye falan geldiğimde anayasa hukuku falan görmeye başladık. Bu ticaret hukuku. 6-7 tane hukuk görüyoruz. Yani dedim ki ne alaka falan demiştim. Hukuk bayağı detaylı gösteriyorlar. Ondan sonra istatistik bayağı detaylı gösteriyorlar. Pek beceremezdim istatistiği ama o bayağı detaylı gösterdikleri geniş çaplı bir şey var. Mesela işletme bölümündeki derslerin çoğunu görüyoruz galiba. Öyle biliyorum. Hocalarımız öyle söylüyordu. Yani maliye bölümünde üstün kılan budur. Üstün demeyeyim de şimdi yani daha geniş çaplı kılan budur. Diğer bölümlerin gördüğü derslerin çoğunu biz de görüyorduk. Ondan dolayı öyledir. Yani bence ekstra bir artısı yok. İnsanın kendisinde biten bir şey. Kendini ne kadar geliştirir.
Maliye biraz daha böyle finans kaynaklı. Dediğin gibi paranın olduğu her yerde varlar. İşletme daha böyle yönetimsel alan.
Evet.
Yani fark olarak bunu söyleyebiliriz. Onun dışında
Kesinlikle.
son sınıfsın. KTÜ'de bayağı bir zaman geçirdin. 5. yılına hatta gelmişsin. Bu sene inşallah mezun olursun.
İnşallah.
KTÜ hakkında bize neler söyleyebilirsin?
KTÜ hakkında, KTÜ hakkında ne söyleyebilirim? KTÜ güzel bir yer üniversite olarak ama maalesef Trabzon konumundan dolayı hiç öğrenci şehri değil mesela, bunu sen de biliyorsundur.
İyi, kötü.
Okuyan herkes biliyordur. Maddi açıdan hiç öğrenci şehri değil. Sosyal açıdan aktivite yapabileceğiniz hiçbir yer yok maalesef neredeyse. Sadece bizim mesela işletme kulübü falan vardı okulun içinde, görmüşsündür illaki. Onların yaptığı şeyler, bu kültür merkezinin yaptığı seminerler en fazla onlar yani, başka yapabileceğiniz bir şey yok sosyal açıdan. Ama eğitim açısından tabii ki de çok iyi. Belki Trabzon'da değil de daha iyi, sosyal açıdan daha iyi bir şehirde olsaydı kesinlikle en iyi üniversitelerden biri olurdu. Bunu herkes, bu cümleyi herkes kuruyor ama kesinlikle öyle. Çok iyi çünkü. Yeşillik bakımından, kampüs bakımından mükemmel yani, ben çok beğeniyorum.
Kesinlikle. Bir de bu zaten bizim bölümümüzde olanlar için daha çok böyle seminerler, o tarz şeyler önemli ve bizim fakültede de bunu yapan bolca kulüp var. Ve gerçekten bence çok başarılı. Çünkü her an yani her hafta sonuna bir etkinlik sığdırabiliyorsunuz isterseniz.
Evet, evet.
Onun dışında KTÜ hakkında olumsuz rahatsız olduğun bir durum var mı?
KTÜ hakkında.
Genel olarak üniversitede.
Yok ya, dediğim gibi şehir bakımından var maalesef ama KTÜ hakkında bir olumsuz düşüncem yok. Belki tesisler daha fazla olabilirdi kampüs içindeki. Onun dışında bir şeyim yok ya, seviyorum çünkü. Ama dediğim gibi şehir bakımından olumsuz çok düşüncem var maalesef. Yoksa KTÜ'yü seviyorum.
Kayıt olduğun ya da üyesi olduğun kulüpler var mıydı okulda?
İşletme kulübü vardı, maliye kulübü vardı. Öyle. Zaten en fazla etkinlik yapan bu iki kulüptü. Diğer kulüplerden pek haberim yok aslında açık konuşmak gerekirse ama işletme kulübü zaten çok aktivite yapıyordu. Katılmaya çalışıyorduk hepsine zaten. Öyle bu iki kulübe üyeydim.
Yani daha çok kendi bölümüne ait kulüpler değil.
Yani
Nasıl kulüpler, kulüp olarak dediğin gibi yeterince etkinlik yapıyorlar. Bunların faydası oluyor mu sence?
tabii ki, tabii ki oluyor. En başta çok önemli insanlarla bir araya geliyorsunuz. Seminer bittikten sonra onlara özel olarak soru sorma fırsatınız oluyor. Bu ortamı size yaratıyorlar. Bunun faydasını ben çok gördüm. Yani normalde <clears throat> bir yerden ulaşamayacağım bir insanı karşımda bulup onunla konuşma fırsatım falan olmuştu. Mesela nasıl anlatsam, ben önemli bir finans dalında başarılı olan bir adam. Yanına gidip merak ettiğim birkaç bir şey sormuştum. O anlamda ya ufkunuzu açıyor diyebilirim. O yüzden çok yararlı oluyordu ya. Bir daha olsa bir daha katılırım kesinlikle.
Yani iş olanakları bile sağladıkları oluyor direkt bizim fakülte.
Kesinlikle. CV'lerimizi falan bırakıyorduk biz seminer sonunda.
Onun dışında söyleyebileceğin bir şeyler var mı? Kendin bahsetmek istediğin, önemli gördüğün.
Şöyle söyleyebilirim. Kesinlikle bunu illaki şeyler, bu üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlarımız izleyecektir. İstedikleri bölüme gitmelerini çok öneriyorum. Sonradan hani değiştiririm, geçiş yaparım gibi kafalar. Ben de ilk o kafayla girmiştim aslında, farklı bir şeye geçiş yaparım diye ama sonra ortam kuruyorsunuz, olmuyor maalesef. O yüzden istedikleri bölümü yazmalarını çok isterim. Mutlu olurlar çünkü. Onun dışında KTÜ'ye gelirler mi, gelmezler mi kendilerine kalmış. Yani gelmek isterlerse tabii ki gelirler. Eğitim açısından hiçbir şüpheleri olmasın. Öyle. Bunları söylemek isterim.
KTÜ'ye gelenlere diyelim ki KTÜ'yü tercih etti ve kazandı. Artık KTÜ'lü. Yani şu an birinci sınıfların olduğu gibi ama hiç KTÜ'yü görmedik. KTÜ'ye geldiğinde kampüste sence ne yapsınlar? İlk geldikleri zaman ne gibi şeylere önem versinler?
Kulüplere üye olsunlar kesinlikle. Aktif olarak katılsınlar. Çünkü kendi içinizde kapanıyorsunuz ilk başlarda. Ben de öyleydim çünkü. Arkadaş grupları kursunlar, gezsinler ama derslerine de çok ağırlık versinler. İlk sene boşladığın zaman kesinlikle bir sene kaybediyorsun. Ondan dolayı hem dersleri hem de sosyal aktiviteyi bir arada yürütsünler derdim herhalde.
Kesinlikle. Hele o ilk seneki boş vermişlik yüzünden çoğu 5.
Evet, evet.
sınıfta mezun oluyor. Yani kesinlikle ilk sene biraz rahat olunmalı ama derslerden kopulmamalı.
Evet, kesinlikle.
Bunun önemine
O da elinizde olmuyor aslında. Anlayabiliyorum çünkü ben de öyleydim. Yani üniversiteye gelmişsin, bu sene çalışmasam ne olur ki diyorsun. Ama son senelere doğru gelince anlıyorsun yani.
o birinci sınıf geçtikten sonra herkes keşkelere başlıyor ama geç oluyor.
<chuckles> Maalesef.
Onun dışında söyleyebileceğimiz bir şey kalmadı. Video için teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek.
Son olarak söylemediğim bir şey var, söylemek istediğim bir şey varsa
Kesin. Yo, teşekkür ederim. Umarım yararlı olur.
umarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.